Bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sonunda bulacağız arkadaşlar.
Şimdi ben boyfriend olup size göstereyim kapıların içinden gör gördünüz mü?
Evet.
Her yerden geçebiliyor boyfriend.
Evet. Evet. Boyfriend her yerden geçiyor.
Hem Luigi de.
Arkadaşlar benimkinden de var. Benimkin, benim telefonum var.
Öyle kalsın, öyle kalsın. Ama canı gitti.
Okey.
O demin gördüğümüz şey.
Hangi?
Şimdi arkadaşlar burada bir tane karakter var. Demin gördüğümüz karakter.
Evet.
Şimdi
C dibine koşmayın. Dibine koşarsanız mahvolursunuz.
evet.
Düştük arkadaş.
Tekrar geldim. Tekrardan buraya geldim. Hello.
Arkadaşlar.
Şimdi kartı, şimdi size bir şey göstereceğiz. Buradan kartı alıyorsunuz. Sonra burada bir kupa var. Alacaksınız bunu da. Sonra arkadaşlar gidiyorsunuz.
Evet. Keşke komşu.
Neden Sonra arkadaş ya konuşma.
Neden? Neden de?
Buradan gidiyorsunuz böyle ama sakın siyahlara değmeyin.
Evet.
Sizi öldürüyor, canınız gidiyor.
Evet.
Sonra bu kartları nereye götüreceğiz bu kartı?
Bak.
Nereye götüreceğimizi biliyorum.
Anne burada çok sıkıcı.
Şimdi bak, şimdi biz bunları, şimdi biz bu numarayı
Gidiyor, gidiyoruz. Orada bir ev var.
orada oraya açacağız.
Evet.
Orada da bir kupa var ama onu aldığımız için gözükmeyecek. Eğer bunu dediğimizi yapabilirseniz unuttuğunuzda tekrar izleyin bu videoyu. Zaten yakınlarda video.
Evet. Evet, yakınlarda video.
Hem de buradan dolaşıyorsunuz ve bu kupayı alıyorsunuz.
Evet, biz, biz aldık. Bizde yok arkadaşlar.
Çünkü bizde olmamasının sebebi biz onu aldık.
Evet.
Şimdi videomuz bu kadardı.